Biadedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Nuriye Zeylül Habbe. İlem eyyühel aziz. Kur'an-ı Kerim bütün insanlara rahmettir. Çünkü her bir insanın şu hakiki alemden kendisine mahsus hayali bir alemi olduğu gibi, herkes kendi meşrebine göre Kur'an'dan fehm ve iktibas ettiği hafızasında kendisine has bir Kur'an vardır ki onun ruhunu terbiye, kalbini tedavi eder. İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Kerim bütün insanlara rahmettir.
Güneş diyor Üstad, güneş gibi. İslamiyet güneş gibidir diyor ya. Şimdi güneş doğdu mu ne oluyor? Bütün şehri ihata ediyor ama bakın şimdi.
Evet. Çünkü her bir insanın şu hakiki alemden kendisine mahsus hayali bir alemi olduğu gibi,
Hmm. Şimdi hepimizin bir güneşi var değil mi? Üstadın kendi misali bu. Şimdi bir insan elindeki aynayı diyor güneşe karşı tutsa değil mi? O aynadan güneş vuruyor ya aynaya. Onu da tekrar bağına tutsa değil mi? Bahçesine. O zaman güneşin azameti nispetine değil de kendi aynasının kabiliyetine göre o bağa ışık verir. Ona göre orada bir şeyler biter. Değil mi? Çok muazzam bir misal yani. Ya. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim bizim ruhumuza ne kadar aksediyorsa amellerimize de bağımız, amellerimiz o kadar aksediyor yani. Anlaşıldı mı? Yani biz Kur'an-ı Kerim bizi direkt Kur'an-ı Kerim terbiye etmiyor. Bizim anladığımız Kur'an terbiye ediyor. Yani aynamızdaki güneş bizim bağı terbiye ediyor. Güneşin kendi değil. Anladın mı? Mesela bu. Güneşin kendi bizzat Peygamberimizi terbiye etmiş. Yani ondan sonra o aynadan başta sahabeler terbiye görmüşler. İşte derece derece işte bu asırda ustadımız, önceki asırda Ebu Bekir Geylaniler, İmam Rabbani, ilahir. Onlar da kendi aynalarından bahçelerini ışık vermişler, kendi müritlerini talebe yetiştirmişler. Bütün ışıklar Peygamberimize şey yapıyor yani, dayanıyor da. Adam, hani bazen diyorlar işte Müslüman ama işte niye böyle yapıyor? İşte o Kur'an'dan o kadar anlamış, o anladığı Kur'an onu o kadar terbiye etmiş. Yani Kur'an azametiyle terbiye görmüş değil ki bu hal ona yakışmasın değil mi? Ha. Çok Kısa ders ama mühim bir ders, harika bir ders. Evet. İşte o, o güneş misalini unutmayalım inşallah. Hı.
Evet, çünkü çünkü her bir insanın şu hakiki alemden kendisine mahsus hayali bir alemi olduğu gibi
Güneş benim güneşim diyorum ya, şu hayal oluyor yani. Güneş herkesin. Ha.
herkes kendi meşrebine göre Kur'an'dan fehm ve iktibas ettiği hafızasında kendisine has bir Kur'an vardır ki onun ruhunu terbiye, kalbini tedavi eder.
Bir de büyük zatlarda da işte değişik esmalar tecelli ediyor, isimler. O esmanın tecellisine göre onların aynası bir renk kazanıyor, değil mi? Onunla bakıyor şeye, Kur'an'a. Ondan ne yapıyor? İşte o aynasına göre feyizler alıyor yani. Mesela diyelim işte İmam-ı Azam Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri işte fıkıhta değil mi? İşte içtihatta derinleşmişler. Ondan bakmışlar Kur'an-ı Kerim'e, şu kadar hüküm çıkarmışlar değil mi? Yani İşte aynı, aynı güneş her şeye vuruyor. Her ağaca vuruyor. Değil mi? Birinden elma çıkıyor, birinden armut çıkıyor, birinden işte denizse efendim söyleyeyim orada kemalle tecelli ediyor değil mi? Efendim söyleyeyim ayda başka türlü tecelli ediyor. Aynı güneş. İşte aynı Kur'an değişik zatların ruhlarında farklı meyveler verebiliyor. İşte meşrepte diyor yani. Hangi esmaya çok mazharsa ona göre Kur'an'dan feyiz alıyor. Ama bütün feyiz o kadar değil yani. Öteki de başka feyiz alıyor, belki başka feyiz alıyor. İşte bunun tümünün toplamından bakınca ancak Kur'an azimeti anlaşılır bir derece. Heh. Tabii. Meyvelerin tümüne birden bakacaksınız. Bakacağız yani. Bütün meyvelere. İşte Kur'an-ı Kerim meyveleri. İlk meyvesi Peygamberimiz. Yani sanki Kur'an-ı Kerim esas itibariyle onu terbiye etmek için gelmiş yani. Birinci derecede. Ondan sonra ümmetini terbiye etmek için gelmiş. Ümmetin ilk safında da sahabeler. İşte oradan beri ne kadar büyük zat varsa hep Kur'an terbiye etmiş hepsini. Evet ya. Hı.
Ve keza Kur'an-ı Kerim'in bir meziyeti şudur ki, bütün ulema ve ehli meşrep gibi herkes
Ya alimler de tarikatçılar bunu demek istiyor. Ulema dediğim işte alimler, müçtehitler.
ve ehli meşrep gibi herkes hidayeti için, şifası için müteaddi surelerden ayrı ayrı ayetleri ahzedebilir.
O da işte mutasavvıflar. Ha. Hı. Ayrı ayetler onda daha çok tesirini gösterebilir yani. Ya. Tabii çok farklı yani bu işler. Yani biz de uzaktan uzağa bakıyoruz tabii. Buradan güneşe bakmamız gibi o büyük zatlara bakıyoruz. Öyle farklı şeyler anlamışlar ki. <laughs> Diyorsun bu Kur'an-ı Kerim neresinde var hani? <laughs> Ama var işte, çıkarmışlar. İşte bir misal vereyim de zaten fazla misal bilmiyorum. İkinci istemeyin. Bir tane vereceğim. <laughs> Şimdi Belkıs meselesini biliyorsunuz. İşte neydi o kuşun ismi? Hüdhüd. Ha, Hüdhüd işte bir haber getiriyor ki Süleyman Aleyhisselam'a böyle bir kavim var, güneşe tapıyorlar falan. Süleyman Aleyhisselam da işte bir, onun da bir mektup gönderiyor o kavme. Belkıs'a işte onun kavminin şeyi de başkanı da hanım. Belkıs Hanım. Belkıs Hanım'a bir mektup gönderiyor <laughs> Süleyman Aleyhisselam. Sonra mektubu okuyor etrafındaki raiyetini, diyor ki işte ne dersiniz diyorlar. Diyor. Onlar diyorlar ki biz güçlüyüz, kuvvetliyiz diyor. İşte sen emret diyor yeter ki vururuz kırarız falan. O manada tabii. İşte Belkıs diyor ki bunlara bakın iyi düşünün diyor. Hükümdarlar bir şehre girdiler mi diyor. Oranın bütün azizlerini zelil ederler diyor. Şimdi yani şimdi bunu anladık işte değil mi? Hep anladık. Ha? Başka bir şey var mı bunda? Yok, bitti. Başka bir şey yok. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri burada ne mana çıkarıyor? Diyor ki bir kulun kalbine Allah korkusu girdi mi bütün korkular gider diyor. Allah sevgisi girdi mi bütün sevgiler gider diyor. Bütün sevgileri o, o Allah sevgisi zelil bırakır diyor. Şimdi biz burada ne zaman mana çıkaracağız işte? İşte onun ruhuna o ayet böyle aksetmiş. Bize göre Süleyman Belkıs bir hikaye. <laughs> Ama onun ruhunda bu mana aksediyor yani. Hükümdar dedi işte Allah sevgisi bir kalbe girdin diyor, bütün sevgileri zelil yapar diyor. Başka orada başka sevgi kalmaz diyor. Ya bunu çıkar. İşte aynen bu nasılsa ayetlerin hüküm çıkarmak da öyle. İmam-ı Azam nasıl bu hüküm buradan çıkarmış? İşte ne nasıl çıkarmış işte? Abdülkadir Geylani nasıl çıkarmışsa bu cümleden bu manayı o da o ayetten onu çıkarmış. Buna özel insanlar yani. Tabii hususi insanlar. Hani peygamberlerin varisi alimler hadis-i şerif var. İşte bu zatlar. Bu zatlar. Tabii. Rahmetli Solakzade hocamdan dinlemiştim. İşte bu ayet hadisi tefsir ederken, izah ederken işte demiş ki el ulema ve veresatül enbiya. Ya Ayas Paşa'nın imamı demiş. Sana ne? Hani <laughs> yani biz değil yani. <laughs> Alimler varisi peygamber, İmam-ı Azam, İmam Gazali, İmam Rabbaniler, Abdülkadir Geylaniler, Bediüzzamanlar, bunlar peygamber varisi. Onun görevini ondan sonra icra eden insanlar. İşte onlar bu manada mazhar oluyorlar. Evet.
Çünkü bir ayetin sair ayat-ı Kur'aniye ile pek ince münasebetleri, ittisal cihetleri vardır.
İşte ince bir mesele misal vermek istedim de. Bunlar Çok ince yani, bizim anlayacağımız gibi değil.
Aralar, aralarında vahşet yoktur.
Hı, buyur. Hı.
Bu itibarla müteaddi surelerden alınan ayetler küçük bir Kur'an hükmünde olur.
Peki onu son şey onu da okuyalım mı?
İl, İlem eyvel aziz, la havle ve la kuvvete illa billah cümle-i mukaddesesi insanın zerre vaziyetinden insan mümin suretine gelinceye kadar camidiyet, nebatiyet, hayvaniyet, insaniyet gibi geçirdiği etvar ve ahvaline nazırdır.
İşte burada az önce dediğim misal oldu yani. Hmm. Şimdi la havle ve la kuvvete illa billah. Havle kuvvet hiç kimsede yoktur. Ancak kimde? İlla billah. Ancak Allah'ta vardır. Allah'ın vermesiyle ancak vardır. Değil mi? Heh. Şimdi bunu anladık. Manası bu. Şimdi Üstad buradan bakın ne çıkardı.
Cümle-i mukaddesesi
Şimdi evet oku. Zerre. Ha.
insanın zerre vaziyetinden
Hı. Yani atomdan başla. İşte atom molekül olacak. Molekül hücre olacak. Hücre beden olacak değil mi? Olacak da olacak. Bunun hiçbirinde havle kuvveti yok. Ancak Allah müsaade ederse olurlar. Değil mi? İlla billah. Cenab-ı Hak müsaade etmiş de atomlar hücre olmuşlar. Allah havle kuvvetiyle hücreler adam olmuşlar. Onun havle kuvvetiyle işte göz hücreleri efendim bize görmeyi sağlayacak şekilde terbiye görmüşler. Kulak ilahir. Bütün bunlara diyor bu ayet bak şey bakıyor. Hepsinde evet. Hı.
şu menzillerde insanın letaifi pek çok elem ve emellere maruzdur.
Heh.
Mahaza havl ve kuvvetin müteallikleri zikredilmeyerek
Yani la havle ve kuvvet illa billah. Allah'tan başka havle kuvvet, havle kuvvet yoktur. Ama hangi hususta yoktur? O, o, o zikredilmemiş. Yani oldu mu?
evet, mutlak bırakılmıştır.
Ha, bu zikredilmeyerek ha, mutlak o ha.
Binaenaleyh bu cümle teselli bahş olup şumuli dahilinde olan makamlara göre tefsir edilir.
Hı, şu mu? Ha, şimdi o zikredilmemiş havle kuvvetin müteallikleri nasıl anlayabiliriz? Bir.
Mesela bir. La havle anil ademi ve la kuvvete alel vücudi.
İşte bu man orada var işte. Adem'den vücuda yok, yokken var olacak.
Adem'den çıkıp vücuda gelmek.
Yokun ne gücü kuvveti olacak ki? Değil mi? Var olsun. Ha, ancak Allah'ın illa billah. Ancak Allah'ın izniyle yok var olur. Bir, iki.
İki. La havle aniz zevali ve la kuvvete alel bekai.
Yine öyle şimdi.
Zevale gitmeyip bekada kalmak.
Yani şimdi bizim devamımız da bizim elimizde değil ki. Değil mi? Ha, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla ne yapıyoruz? Hayatımız devam ediyor. Ama İradesi başka türlü tahakkuk edince de gideceğiz bu dünyadan. Ha. Hı.
Üç. La havle anil madarrati ve la kuvvete alen nef'i.
Yani burada da bizim havle kuvvetimiz yok. Müteallik dedi ya, müteallikleri sayıyor. Mazaratı defte, zararlar def etmekte, efendim, menfaati celbetmekte bizim bir gücümüz yok. Ama Allah'ın lütfuyla oluyor değil mi? Tabii. Ya. Öyle işte Usta diyor ya, Gözle görülmeyen yani bir mikroba insan mağlup oluyor Allah Allah. Ya. Evet, ama Cenab-ı Hak lütfedince sıhhatimiz devam ediyor.
Dört. La havle anil mesaibi ve la kuvvete alel metalib. Hmm. Musibetten uzak olup matluba nail olmak.
Bu da öyle. Yani Allah muhafaza, şey, musibetleri görüyoruz. Hiç akla gelmeyen bir şey sel. İşte İstanbul enteresan bir şey. İki sene evvel bekliyorduk ki bir, bir damla yağmur yağsın, yağmıyor. Şimdi bekliyorduk ki dursun, durmuyor. Yani insanın elinde güç kuvvet yok. Cenab-ı Hak gönderir gönderir. Göndermedi göndermez. Hı.
Beş. La havle anil maasi ve la kuvvete alel ibadeti. Maasiye düşmemek, ibadete devam etmek.
Burada da Allah'ın kuvvetine lütfen muhtacız yani. Nefsimize güvenemeyiz yani. Ha. Ne diyor Yusuf Aleyhisselam? Nasıl geçiyor?
İnnen nefse la emmâretun bisû illa ma rahime rabbi.
Suyu illa ma illa işte illa'yı tefsir ediyor. İlla ma rahmet. İlla billah. Allah rahmet ediyor da ben nefsi emmaremin belasından kurtuluyorum. Yoksa nefis bana kötülüğü emreder diyor. Peygamber bunu diye. Evet.
Altı. La havle anin nikami ve la kuvvete alen ni'meti. Azaba maruz kalmamak, nimete mazhar olmak. Yedi. La havle aniz zulmeti ve la kuvvete alen nuri. Zulmete düşmemek, nur ile tenevvür etmek. Ve herkese her bir makamda insanın letaifine göre takyit ve tefsir edilebilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.